Sizlerden aldığımız destekle daha da iyileştireceğiz. İnşallah her şey güzel oluyor. Dediğim gibi sabırlı olmamız gerekiyor. İmkanlar dahilinde biz de işçimizin elinden geldiği kadar yanında duruyoruz. Ee, bugüne kadar şu an e, Akdeniz Belediyesi'nin e, fen işlerinin hizmet binasında bulunuyoruz. Arkamızda da e, Akdeniz Belediyesi'nin bir ordusu mevcut. Başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, işçilerimizin hepsi burada. E, niye bugün buradayız? E, bu yıl pandemiden kaynaklı biz özellikle şirket yönetimiyle toplanıp e, devamlı çalışan dört yüz doksan işçi, dört yüz doksan işçiye e, pandemiden kaynaklı beş yüz T L'lik bir yardımda bulunduk. iki yüz küsür bin lira toplamda bir yardım işçilerimiz bugün hesaplarına geçiyoruz. Amacımız şu: pandemide çalışan ordumuz gerçekten geçen yıl çok iyi çalıştılar ki pandemi bu sene de biraz sürecek e, gözüküyor. Tüm işçilerimiz ve memurlarımızla Akdeniz'in personeliyle Akdenizlere en iyi hizmeti verme noktasında onların da gönlünü yapmak istiyoruz. İmkanlarımız dahilinde işçilerimizin ve memurların yanındayız. Birlikte, memurlarımızla birlikte biz buradayız. Evet. Ben memnunum sizden. İnşallah siz de bizden memnunsunuzdur. Ee, beraberce daha bir üç yılımız daha yolumuz var. Allah ömür verirse. Allah razı olsun. Peki. Allah'a emanet olun.